Aracımız 1.3 dizel Doblo Kombi Safeline paket. Buradan silecekleri çalıştırıyoruz. 3 kademeli. Biri böyle hızlı. 3 kademe çeviriyoruz. Biri yavaş. Diğeri ise kapalı hali. Yavaş hali, en yavaş hali. Burası da kapalı hali. Arka sileceğimizi bu şekilde çalıştırıyoruz. Aktif, kapalı. Eğer bu şekilde yolculuk esnasında bu şekilde kalırsa kendisi ortalama 10 saniyede bir siliyor. Şuradan da gösterelim bakın. Bu şekilde kapalı. Dediğim gibi şu birinci kademesi oldukça yavaş. Bu ikinci kademe sürekli ama yavaş. Üçüncü kademe hızlı. Buradan bu şekilde kapatabiliyoruz. Bu şekilde de buradan da aracımızın sadece farını açıyoruz. Bakın. Sadece farını açıyoruz. Buradan koldan açılıyor. Ekranda bu şekilde. Şimdi buradan ön sis, buradan arka sisi açabiliyoruz. Bu arka cam rezistanımız dörtlü ve far yükseklik ayarımız bunlar. Şimdi far yükseklik ayarı sol tarafta 0 yazıyor. Bakın farın düşürüyorum 1, düşürüyorum 2, düşürüyorum 3. 3 ayarı var zaten. Genelde bütün araçlarda bu şekildedir. Evet. Kaldırıyoruz. Sıfırda kullanıyoruz genelde. Bu ayarlar da bu şekilde yapılıyor.